İyi günler arkadaşlar. Bugün manyetik kuvvet konusunu işleyeceğiz. İlk olarak akım taşıyan tele etki eden manyetik kuvvet. Bu şekilde görüyorsunuz, manyetik alan içerisindeki bir telden I akımı geçiyor. Telin manyetik alanla yaptığı açı A. Üzerinden I akımı geçen L uzunluğundaki bir tel manyetik alan içerisinde ise kendisinin oluşturduğu manyetik alan ile ortamın manyetik alanı etkileşime geçer ve tele bir manyetik kuvvet etki eder. Bu kuvvetin yönü sağ el kuralı ile bulunur. Baş parmak akımın yönü, diğer parmaklar manyetik alan yönü, avuç içi kuvvetin yönü olur. Burada kuvvetin büyüklüğü bil sin alfa şeklinde bulunur. Örnek, üzerinden eşit I akımı geçen teller manyetik alan içerisinde bulunmaktadır. Bu tellere etki eden manyetik kuvvet büyüklüklerini karşılaştırınız. Hepsinden geçen akımlar eşit. Manyetik kuvvet, manyetik alan, akım ve manyetik alandaki telin dik uzunluğu ile doğru orantılıdır. Burada tellerin manyetik alan içerisindeki dik uzunlukları birbirine eşittir. Dolayısıyla bu tellere etki eden manyetik kuvvetler de eşit büyüklüktedir. Telin şekli değil, manyetik alan içerisindeki dik uzaklığı önemlidir. Üzerinden I akımı geçen M kütleli bir tel L uzunluğunda manyetik alan içerisinde dengede durmaktadır. Buna göre B manyetik alanını veren ifadeyi bulunuz. Burada ağırlık aşağı doğru, manyetik kuvvet ise yukarı doğrudur. Tel dengede ise manyetik kuvvetle ağırlık birbirine eşittir. Dolayısıyla B çarpı I çarpı L eşittir MG eşitliğinden manyetik alan MG bölü I çarpı L ile bulunur. Örnek, A yayı sayfa düzleminde içeri doğru olan manyetik alanı içinde, B yayı ise sayfa düzleminden dışarı doğru olan manyetik alan içerisindedir. Yani iki türlü manyetik alan, biri içeri doğru, biri dışarı doğru. Anahtar kapatıldığında telin hareketi için hangisi doğru olur? X anahtarı kapatılırsa akım saat yönü tersinde olur. Bu durumda telin P kısmına aşağı doğru, R kısmına ise yukarı doğru kuvvet etki eder. Dolayısıyla cevap B seçeneği. Yani P ucu aşağı, R ucu yukarı hareket eder. Akım taşıyan tellerin birbirine uyguladığı manyetik kuvvet. Aralarında D uzaklık olan aynı yönde akım taşıyan L uzunluklu teller birbirini çekerken, zıt yönde akım taşıyan teller birbirini iterler. Bu itme ve çekme kuvvetlerin büyüklüğü ise 2K I1 I2 L bölü D ile bulunur.
Örnek, bir eşkenar üçgenin köşelerinde bulunan I akımı taşıyan X, Y ve Z tellerine etki eden manyetik kuvvetlerin büyüklüklerini karşılaştırınız. Burada kuvvetleri karşılaştırdığımız zaman Z teli ile X teli birbirini çekerken Z teli ile Y teli birbirini iter. Z'yi etki eden kuvvetler şekilde görüldüğü gibi olur. X'e etki eden kuvvetler ise X teli Z tarafından çekilir, Y tarafından itilir. Y teli ise her iki tel tarafından, yani hem Z hem de X tarafından itilir. Burada X ve Y'yi etki eden kuvvetler arasındaki açı 120 derece olduğundan X ve Z'yi etki eden kuvvet F kadardır. Y'yi etki eden kuvvetler arasındaki açı 60 derece olduğundan Y'yi etki eden kuvvet kök 3 F kadardır. Dolayısıyla Y'yi etki eden kuvvet X ve Z'yi etki eden kuvvetlerden büyüktür. X ve Z'ye ise eşit büyüklükte kuvvetler etki eder. I1 eşittir 2I ve I2 akım taşıyan tellerin etki ettirdiği kuvvetlerin etkisi altında L I akımı taşıyan tel dengede ise I2 akımının büyüklüğünü bulunuz ve yönünü bulunuz. Burada birinci telle ikinci tel ters yönde akım taşıdıklarından birinci tel I akımı taşıyan teli ittirmesi gerekir. Eğer I akımı taşıyan tel dengede olması gerekiyorsa bu durumda F2 kuvveti çekmesi gerekir. Ve dengede olduğu için F1 F2'ye eşit olur. Burada eşitliği yazdığımız zaman 2K i'ler L ve D'ler birbirini götürür. Dolayısıyla 2i bölü 5 eşittir I2 bölü 3 olur. Buradan I2 6i bölü 5 çıkar ve yönü ise 1'in ters yönde olacak. Yani I akımı taşıyan telle aynı yönde akım taşıyacak çünkü çekmesi gerekiyordu. Akım taşıyan tel çerçeveye etki eden manyetik tork. I akımı taşıyan tel çerçevenin sağ ve sol tellerine kuvvet etki eder. Akım taşıdığı için bu kuvvetlerin yönleri de birbirine terstir. Dolayısıyla bu kuvvetlerin torklarının yönleri birbirine eşit olur ve tel çerçeve manyetik alan içerisinde dönmeye başlar. Dönmeyi sağlayan torkun büyüklüğü ise çerçevenin alanı, manyetik alan ve akım ile doğru orantılıdır.
Üzerinden I eşittir 2 amper akım geçen ve kenar uzunlukları 50 ve 20 cm olan 100 sarımlı telde 3 Tesla'lık manyetik alanda meydana gelen torkun büyüklüğünü bulunuz. Başta çerçevenin alanını bulalım. Burada çerçevenin alanı metre cinsinden olması gerektiği için 0,5 çarpı 0,2'den 0,1 metrekare. Bir tek çerçeveye etki eden tork tabi formülünden alan 0,1, manyetik alan 3, akım ise 2'dir. Bu durumda tek tel çerçeveye etki eden tork 0,6 Nm yapar. Toplam tork ise 100 sarımlı telin her birine etki eden torkların toplamıdır. Yani 100 çarpı 0,6'dan 60 Nm toplam tork çıkar. Başka bir örnek, tel çerçevelere etki eden torklar eşit ise akımlarının büyüklüğünü karşılaştırın. P'yi 3 alacağız. Bu durumda birinci tele etki eden tork üçgenin alanı 3D çarpı 4D bölü 2'den 6D kare çarpı B çarpı I1. Dikdörtgen çerçeve ise 2D ve 4D kenar uzunlukları olduğundan 8D kare B çarpı I2 olur. Üçüncü tel ise pi r kare. Yarıçapta 2D olduğundan 2D'nin karesi. Bu durumda 12D kare B çarpı I3 olur. Bunların hepsi birbirine eşit olduğu için hangisinin yanındaki değer daha küçükse I akımı orada büyüktür. Dolayısıyla en büyük I1, sonra I2, sonra I3 olur. Yüklü parçacığı etki eden manyetik kuvvet. V hızıyla B manyetik alanına giren artı Q yüklü cisme etki eden manyetik kuvvetin yönü yine sağ el kuralıyla bulunur. Burada baş parmak hızın yönü, diğer parmaklar manyetik alanın yönü, avuç içi de kuvvetin yönünü verir. Artı yükü etki eden kuvvet burada yukarı doğru, eksi yükü etki eden kuvvet ise sağ el kuralının ters yönünde olacağından bu da yukarı doğru olur. Ve formül kuvvet F eşittir BQ V şeklinde bulunur. Örnek, düzgün sayfa düzleminden içeri doğru B manyetik alan içerisinde P, R, S, T cisimleri şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre cisimlerin hangilerinin yük işaretleri aynıdır? Burada S manyetik alanla aynı yönde hareket ettiği için, aynı doğrultuda hareket ettiği için S bir manyetik kuvvet etki etmiyor. Onu zaten saymayacağız. Buradan sağ el kuralına R ve P cisimleri uyduğu için bunlar artı yüklüdür. T ise eksi yüklü olur. Dolayısıyla cevap A, yani P ve R aynı işaretlidir. T eksidir. S ise bilemeyiz. Çünkü S herhangi bir sapma göstermez.
V hızıyla B manyetik alanda hareket eden artı Q yüklü cisim manyetik kuvvetin etkisiyle çembersel yörüngede dolanır. Buradaki R yarıçaplı çembersel yörüngede net kuvvet merkezcil kuvvete eşittir. Çembersel hareketten hatırlarsanız. F net eşittir F merkezcil. F net ise manyetik kuvvettir. O da BQV'dir. Buradaki V'ler birbirini götürürse çembersel hareketin yarıçapı MV bölü BQ. Mavi bakır şeklinde ezberleyebilirsiniz. B manyetik alanına giriş ve çıkış noktaları verilen eşit kütleli 3V ve 2V hızlı cisimlerin yüklerinin oranını bulunuz. Yüklerin hareketlerinin yarıçapı giriş ve çıkış noktaları da dikkate alındığında R1 1 birim, R2 ise 2 birim olur. Dolayısıyla 2R1 R2 eşittir. Burada Q1'in yarıçapı 2M, R1'in 2 katı olduğu için 3V bölü BQ1, R2 ise M2V bölü BQ2, kütleler eşitti. Buradan 3 bölü Q1 eşittir 1 bölü Q2 çıkar. Q1 bölü Q2 ise 3 olur.